Bir önceki podcast'imiz YouTube videomuzda manipülasyon konuşmaya başlamıştık. Çok önemli bir konu. Bence tek bir seriye sığabilecek noktada değil. O yüzden yine bunu konuşmamız lazım ama bu sefer neyi konuşmamız lazım biliyor musunuz? Manipülasyona uğradığımızı nasıl anlarız? Kendi kendimizi manipüle ettiğimizi nasıl anlarız? Yani aslına bakarsanız bir noktadan sonra öyle bir şeye doğru savrulmaya başlıyoruz ki acaba ben mi kendimi manipüle ediyorum yoksa diye düşünüyoruz ve belki de karşımızdaki kişi aslında son derece e, gerçek fikrini dürüstçe paylaşıyor. Belki diyor ki gerçekten bu ayakkabı size çok yakıştı ve ayaklarınız çok güzel. Ve bu içten iltifat, cenin dediğimiz ta kalbinden kopup gelen iltifat ve gerçek olan şeyi biz diyoruz ki, bu arada biz de kendimiz diyoruz ki ya evet çok güzel oldu, ben de kendimi beğen. Ama sonra diyoruz ki hayır, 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 hayır. Beni manipüle ediyor olmalı. Ya da ikili ilişkilerde de bunu yaşıyor olabiliriz, kadın erkek ilişkilerinde de. Örnek veriyorum, karşı taraf diyor ki gerçek gözlerin ışıl ışıl ve ben gözlerine bakmaktan kendimi alamıyorum diyor diyelim ki. Siz de diyorsunuz ki yo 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 aslında sadece beni manipüle etmek için. Bu arada siz de gerçekten ışıl ışıl baktığınızı hissediyorsunuz. Duruşunuz, davranışınız bile değişmiş. Ama diyorsunuz ki hayır hayır hayır, buna kanamam. Kesin beni manipüle ediyor. Şu anda love bombing değil mi bu? Deyip bu sefer başka bir tona geçiyoruz. Peki bunun versiyonlarını çoğaltabiliriz. Diyelim ki iş yerindesiniz ve yöneticiniz size diyor ki harika bir iş çıkartmışsın Özlem. Kendine ne kadar yol gittiğinin farkında mısın? Seninle gurur duyuyorum diyor. Size diyorsunuz ki yok, ben aslında iyi değilim. İyi değilim. Ee, sadece yöneticim, e, hocam beni gaza getirmek için, yani motive etmek için bunu yapıyor. Yani aslında ben yok, beni manipüle yok, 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 ben aslında o kadar iyi değilim diyoruz. Yok, manipüle olmamalıyım burada. Şu anda sadece bunu işte sadece beni iyi hissetmem için. Hayır, bir dakika. Bazen manipülasyona uğramasak da kendimizi de manipüle edebiliriz. Birazcık karışık oldu değil mi? Bazen karşı tarafın sizi manipüle ettiğini nasıl anlamanız önemlidir ama ikisi de aynı yere çıkar. Bazen kendi kendimizi de manipüle edebiliriz. Buradaki temel birkaç nokta var. Birincisi, kendimizi sürekli suçlu hissetmek.
Bir kişide kendini sürekli suçlu hissetme durumu varsa ya da overthinking'i de buraya koymamız gerekiyor aslında. Sürekli ama öyle yaptım, ama böyle yaptım. Bu davranışa sahipse, bu düşünce yapısına sahipse o zaman bu kişilerde bunu daha çok görüyoruz. Yani benim neyi düzeltmem gerekiyor aslında? Suçluluk sürekli bir hay onu reddettim, ay acaba hatam ya, ay tüh onu çok üzdüm deyip eğer sürekli kendimizi suçlu hissediyorsak evet hem manipülasyona daha açık oluyoruz hem de kendi kendimizi daha çok manipüle ediyoruz. İki, hassaslık, aşırı hassaslık ama yani böyle çok büyük bir hassaslıktan bahsediyorum. Örneğin bazen e, güneşe ilk defa çıkarsınız ve bembeyaz ve incecik bir teniniz vardır ve o gün o güneşi yedikten sonra artık ikinci gün çok az da güneşe çıksanız ya da üzerinize elli faktör koruyucu da sürseniz, yüz faktör de sürseniz cayır cayır yanarsınız, uyuyamazsınız ya. İşte burada da aynı durum söz konusu. Eğer aşırı hassasiyet oluştuysa o zaman ben hem manipülasyona daha açık oluyorum çünkü cam kırılmış çoktan ve dolayısıyla o kırık camdan daha çok cam kırılacak. Ve diğer taraftan ben de sürekli karşı taraf aslında içten bir şey de söylese o hassasiyetimden dolayı sevilmediğimi, layık olmadığımı vesaire sürekli bunları düşünüyorsam da otomatikman kendimi de manipüle edebiliyorum. Ve üçüncüsü, bir türlü karar veremiyor ve karar alamıyor olmak. Karar vermek ve karar almak bir sorumluluktur. Eğer ben kendi içimde karar verme, karar alma sorumluluğunu üstlenmiyorsam o zaman o kadar çabuk manipüle oluyorum ve o kadar çok kendimi de manipüle ediyorum ki. Dolayısıyla karşı taraf bunu okuyabiliyor. Diyor ki ama bir dakika, burada insecure, kendinden emin olmayan, kararlı olmayan, steady state dediğimiz bir şey vardır fizikte, kimyada. Steady state olmayan bir durum var, dengede olmayan bir kişi var. Dolayısıyla orada ben artık oynayabilirim. Dolayısıyla artık karşınızda da karanlık bir kişi varsa ki manipülasyon ne demiştim size? Negatif algı yönetimi. Dolayısıyla burada size artık elinde böyle, böyle, böyle oynamaya başlar. Ve bu arada siz de aslında karşınızdaki kişi gerçek bir kişi olsa da siz eğer bu noktadaysanız kendi kendinizi de manipüle edip aslında önünüzde muhteşem bir ilişki olacakken, muhteşem bir iş fırsatı çıkmışken, muhteşem sizi bir yerlere taşıyabilecek o kadınla, o adamla, o işverenle, o iş ortağıyla tanışmışken tamamıyla kendinizi bir dakikaya karşımdaki galiba beni manipüle ediyor deyip kendi sanrılarımın içerisinde kendimi manipüle de edebilirim. Ve bir diğeri Aa, umutsuzluk. Ne demiştim size? Mustafa Kemal'in muhteşem bir cümlesi var. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ve ben umudumu hiç kaybetmedim. Umutlu insanlar güçlü kişisel markalar da çıkartıyor ve umut varsa eğer manipülasyon riskiniz daha da azalıyor. Hem karşı taraftan, çünkü onun gözüyle okumuyorsunuz hayatı. Oradan sizin hala çıkartacak bir pozitifiniz oluyor. Bu kendini kandırmak değil bu arada. Kendini kandırmak ve umut aynı şeyler değil. Bunu da konuşmamız lazım. Ama bir diğer taraftan eğer benim umudum yoksa o umut peşinde koşarken falcılara gitmek mesela buradadır. Ya da örnek veriyorum işte ponzilere girmek bundan dolayıdır. Eğer orada bir umut eksikliğiniz, umut yoks- yoksunluğunuz varsa hem manipüle edilmeye daha çok açık oluyorsunuz hem de aynı zamanda kendi kendinizi umutsuz olduğunuzda çıkan şansları da değerlendirmeyebiliyorsunuz. Ve beşinci son maddem bu konuda, asıl maddeyi de buraya sakladım zaten. Hepsini aslında koyduğumuz, bunu bir kap gibi düşünebilirsiniz. Değersizlik hissi. Eğer birey, ben, sen kendimizi değerli hissetmiyorsak, özünde o en derinimizde, o en varoluşumuzla ilgili, işte o zaman hem manipülasyona uğradığımı anlamıyorum, hem de manipülasyon karşı tarafta bir manipülatör olmasa da, gerçek de olsa, yalancı, hayır, inanmıyorum, beni kandırmaya çalışıyorsun, hayır manipüle etmeye çalışıyorsun deyip bu sefer kendi kendimi sabote edip manipüle edebiliyorum. Yani işin özünde şu var. Eğer ben suçluluk duygumu kendimde öz değerliliğe çevirebilirsem, öz yeterliliğe çevirebilirsem, karar verip karar alabilirsem, hassasiyetimi iyileştirip derimi, bariyerimi, duygusal dayanıklılığımı, psikolojik dayanıklılığımı güçlendirebilirsem, umut benim ekmeğim olursa, besinim olursa, ekmek demeyeyim şimdi, bazı diyetisyenler e, bize kızabilirler. Ama evet, sağlıklı ekmek bu ekmek. Eğer umut sizin gerçek ekmeğiniz olursa ve eğer benim birey olarak değerlilik hissim tamsa, o taraflarımı aileden, toplumdan, çevreden ve bunlar yapmadılarsa kendim sonrasında kendime korkma küçüğüm korkma diyerek o değeri kendime teslim ediyorsam, o zaman manipüle edilmem, manipüle edildiğimi sanrısıyla yaşayıp kendi hayatımı da çürütmem, kendi hayatımı da kendime zehir etmem. Hayata Kendi gücünüzle ama önce ve önce değerlilik hissiyle. O değerlilik hissi işte ah hepimizin hepimizin sorunu zaten o. Ve bazı toplumlarda bizim gibi ülkelerde maalesef bu çok örselenerek de büyüyoruz. Eminim bu konuda çok kıymetli e, psikolog ve psikiyatrların muhteşem eserleri de var bu arada. E, bu alana birazcık çalışmak gerekiyor. E, derinleşmek isterseniz belki bu podcast'ten sonra e, bununla ilgili de gerçek kişilerin, gerçek uzmanların kitaplarını da okumak isteyebilirsiniz. Hayata değerlilik duygunuzla manipüle edilmeden stilinizi ve ışığınızı yansıtın. Ben Rüzgar Mira Okan. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.